Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Free Fire oynayacağız. Geçen attığım 7 izlendi. Bugün attım, inşallah daha çok izlenir. Silah yani adam öldürürse silah artıyor, o modda oynuyoruz. Zaten bileceksiniz. İnşallah izlenir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İnşallah kazanırız. Yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Başlıyoruz. Başladık. İlk bıçakla. 4 kill alırsak, yani biz değil, bütün takım 4 kill alırsa diğer şeye başlıyoruz. İlk kan. Bütün takım 4 kişi alırsa kill. Diğer silaha geçiyoruz. Onlarda da aynı. Ben atacaktım o. Tamam, 4 kill aldık takım olarak. Geçtik şimdi. Yeni bir silaha. Şunun da okey, bunu da aldık. 3 kill. Bir dakika. Evet. Evet. Adam. Şuradan sanki birini gördüm. Evet. Onlar da bıçaktalar. Şimdi geçtiler şeye. Silaha. Ha, pompalı mıydı senin? Dur, mermim az. Tamam, mermiyi de yeniledik. Diğer silaha da geçtik. Adam arıyorum. Adam da işte burada. Okey. Bizi de vuruyorlar. Nereden bilmiyorum. Dur, mermiyi doldur. Mermi dolsun aga. Ha, şurada. Ah, canı az kalmış ama burada olsun. Adam. Şu düşman takım. Oo, adam pompalı ama ya. 4-3 geldiler. Şöyle kanı aldık. Yani kill aldık. Biraz sesini kısayım. Çok ses var. Şurada adam. Dur. Şöyle ben almasam da aldık. Nereden? Arka. Şöyle. Okey. 4-3 kazanıyoruz şu an. Yani kaybetmiyoruz.
Adam adam adam. Eğlenceli bir oyun bu arada. Sadece yani eski telefonlarda bile, tabletlerde yani oynayabilirsiniz kasmadan. Eğlenceli hem de. Uzay Savaşı oyununu atacaktım ama yüklenmedi. Başarısız oldu, bilmiyorum. Bir hata oldu işte. O yüzden bunu atıyorum. İlk 7 izlendi. İnşallah bu daha çok izlenir. Bir 10, 15, 20, 30 falan izlenirse sevinirim. Diyeceksiniz <laughs> ne yani 30 izlenmeye seviniyorsun. Adamlar 50-60 milyon. Arkadaşlar ben yeni bir kanalım. Aa, yeni silah geçtik. Ben yeni bir kanalım. Yani beklemiyorum ki ben bir anda, bir dakika. Beklemiyorum ki yeni bir, yani bir anda ben 50 bin, 60 bin, 70 bin izlenirim. Yani short videom tamam 16 bin izlendi bir defa. Ama yani uzun videomu beklemiyorum ki 50-60 bin izlensin. O yüzden ben 30-40 aboneye sevinen biriyim. Bilmiyorum. Sesini daha da kıstım. Şöyle bunu alalım. Şöyle bu AFK sanırım. Ortadayım. Hiç kimse yok. Karşı takım korktu sanırım. Aa, bir kill daha aldık. Adam adam adam. Ben ortadayım. Ortayı tutuyorum. Burada ses verelim biraz. Ne yapayım? Hiç kimse yok ortada. <clears throat> O zaman yukarı kalkalım sanırım. Adam yok lan. Bizden biri ölmüş ha. İyi oyun olmadı ya bu. Adam gelsin. Hah. Aa, bu da AFK ya. Ama diğer silah geçtik. Ben diğer adamları görsem bir öldürme de ben de öldürürüm ya. Yani adam AFK yine. Ben anca AFK'ları öldürüyorum. Oha, çok kötü bir silahmış. Bir şarjör boşalttım, hiçbir şey olmadı ve kazandık. Bilmiyorum yani. Bir maç daha atalım mı atmayalım mı? Neyse ya, bugün zaten Shadow Fight diyorum. Free Fire oyunu geldi. Yani yarın atarız uzun video. Kendinize iyi bakın. Hatta bir kasa falan açabilir miyiz bakalım.
Dur. Çaylaklar <laughs> köşesi. Oo. Kuşandım ben bunu. Bakarız şimdi. 600 tane bundan. Bunu da kuşanalım hatta. 14 günlük güzel, kötü değil. Çantam. Çanta sanırım kasada. Dur. Profil, araç, ifade, koleksiyon, diğer. Bu ne? Ne? Neyse. Müzik değil, bu değil. Araç değil, ifade değil. Ha, çanta. Güzelmiş. Bakalım. Nerede şans otomatı? Bir şey açalım ya. Şöyle ücretsiz bir tane var. Şöyle geçelim. Okey. Bu ne? %3 şansı. O zaman açalım. Bir tane daha açtım. Kötü şey çıktı. %4 daha şanslı ama paramız yok. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İnşallah bu videoyu da beğenirsiniz. Yani inşallah izlenir. Kendinize iyi bakın. Bay bay.